Herkese merhaba. Aykut Durutuna ben. Arslanlar Aksesuar ürün tanıtımı ve inceleme videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Phoneaks tepeüstü Bluetooth kulaklık modeli olan on bir çift sıfır ve on bir on modellerini inceleyeceğiz. Buyurun hep birlikte başlayalım. Şimdi hep birlikte kutu içeriğimizi inceleyelim. Kulaklığımızı bu şekilde çıkartıyoruz. Kutumuzun içerisinden kullanım kılavuzumuz, garanti belgemiz ve micro U S B şarj kablomuzu çıkarıyoruz arkadaşlar. Ürünümüzün A U X girişi, A U X kablosu girişi, micro U S B şarj yuvası ve S D kart, hafıza kart desteğiyle de kullanabilirsiniz. S D kart hafıza desteğinden bahsetmek istiyorum sizlere. S D kartınızı yüklemiş olduğunuz müzikleri kulaklığımızın göstermiş olduğum yerine takarak içerisinde bulunan müzikleri rahatlıkla dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Bastırdığım zaman da tekrar S D kartımız çıkıyor. Rahatlıkla tak çıkar işlemini de gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi isterseniz Bluetooth'ta bağlanma özelliğinden bahsedelim. Uygulamalı olarak da gösterelim sizlere. Kulaklığımızın ortasında bulunan tuşa mavi ışık yanıp sönene kadar, şurada da görmüş olduğunuz gibi aşağıda mavi ışık yandı. Mavi ışık yanıp sönene kadar basılı tutuyorum. Bu kulaklığımızı aktif hale getiriyor. Telefonumuzdan ise Bluetooth'u açtıktan sonra P A on bir çift sıfır modelini buluyorum. Şu an eşleştirme gerçekleştiriliyor. Bluetooth bağlantımızı gerçekleştirdik. Şimdi hep birlikte müzik keyfini deneyimleyelim. Şimdi telefonumdan, YouTube'dan, X müzik kanallarından istediğiniz müziği açıyorsunuz. Müzik dinlemenin dışında ürünümüzün gelen aramaları yanıtlama, kablosuz bağlantı üzerinden konuşma özelliğine de sahip. Bu detayı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi müziğimi açtım arkadaşlar.
Üzerindeki ayar sayesinde, şuradaki ayar sayesinde arkadaşlar kulaklığınızı kafa, kafa yapınıza göre rahatlıkla ayarlayabilir. O şekilde de dinleyebilirsiniz. Şu an ses kalitesi muazzam. Kulaklığın içindeki ve tepesindeki yumuşak doku sayesinde hem kulağınızda hem de başınızın üstünde o rahatlığı hissedebiliyorsunuz. Bunu size çok rahatlıkla söyleyebilirim. Şu an ses kalitesine baktığımda ise gayet akıcı ve temiz bir ses duyuyorsunuz arkadaşlar. on bir çift sıfır modelimiz bu şekilde. Videonun başında da bahsetmiştim sizlere. Ee, bir diğer modelimiz olan aynı özellikleri taşıyan on bir on modelimizden de bahsetmek istiyorum. on bir çift sıfır modelimizdeki bütün özelliklerin hepsi on bir on modelimizde de geçerli. Aralarındaki tek fark şu, tamamen tasarım farkı. on bir çift sıfırdaki tasarımımız oval bir yapıya sahip. on bir ondaki modelimiz ise biraz daha kare bir, e, tasarıma sahip olması. Hem ses kalitesi hem saymış olduğum diğer özelliklerle beraber on bir çift sıfır ve on bir on aynı özelliklere sahip. Arkadaşlar kulaklıklarımızın teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum ben size. Bluetooth kulaklıklarımızın çekim mesafesi azami on metre. Batarya kapasitesi ise üç yüz elli miliamper. Ee, kulaklıklarımızın speaker boyutu ise kırk milimetre arkadaşlar. Kullanım süresi de yaklaşık sekiz saat ki bu süre kulaklıklarımızın ses seviyesiyle bağlantılı olarak değişkenlik gösterebilir. Bu detayları da sizlerle paylaşmak istedim.
Evet arkadaşlar, yakından da görecek olursak eğer burada açma kapama tuşumuz, ileri geri tuşlarımız, alt kısımda A U X girişimiz, onun yanında micro U S B şarj girişimiz ve onun hemen yanında ise micro S D kart girişini görebilirsiniz. on bir on modelimizde ise ileri geri tuşu bu şekilde oval olarak tasarlandı. Hemen onun altında açma kapama, hemen onun yanında A U X girişi, hemen A U X girişin yanında ise micro U S B şarj yuvası, bunların altında ise S D kart girişini görebilirsiniz arkadaşlar. Bu iki modelde de dört farklı renk seçeneğine sahip. E, dilediğiniz, istediğiniz rengi temin edebilir, rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bugün sizlerle Phoneaks tepeüstü Bluetooth kulaklık modeli olan on bir çift sıfır ve on bir on modelimizi inceledik. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.